Evet arkadaşlar, ben Türkçe Spiker nokta com'dan Uğur Üstündağ. Bugün size P E S iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç için size forma yapmayı göstereceğim. Gerek olan programımız, e, Ga-, Game Graphic Studio ve Adobe Photoshop C S dört olacak. İlk önce Adobe Photoshop C S dördü açıyoruz. Sonra size ver, e, vermiş olacağım gereçler olacak. Bu dosyadan olacak. Burada ta-, takımların sponsorları falan filan var. İlk önce giriyoruz şeye, Photoshop'a, dosyaya tıklıyoruz, aça tıklıyoruz. Aç'tan gereçlere giriyoruz. Burası gereçler dosyası oluyor ve templatelere giriyoruz. Ben Barcelona formasını yapacağım. O yüzden Nike'dan bir tane alacağım. Sonra alalım. Sonra resmi template'imizi aldıktan sonra bunu yü-, üstünü doksan yapın. Ekrana tam sığsın diye. Sonra formanın rengini ayarlamak için dosyaya tıklayıp tekrar aça tıklayalım. Sonra amblemimizi seçelim. Renkleri almak için. Girelim Barcelona'ya. Rengini alalım. Renklerimizi aldık. Şimdi yukarıda katman diye bir kısım var. Ona tıklıyoruz. Sonra yeni katman açıyoruz. Katmanımızı açalım ve bunu şu, e, modda normal yerine doğrusal yanmaya tıklayalım. Sonra tamama tıklayalım. Sonra ikincide kesik kare çi-, çizgiler var kutu halinde. Onu tıklayalım ve hangi bölgeyi boyamak istiyorsanız oraya alalım. Barcelona formasının tamamını boyuyorum. Ve şu kova işaretine gelelim arkadaşlar. Rengimizi seçelim. Seçtik ve yaptık. Şimdi arkadaşlar omuz ve kollara geliyoruz. Onun için kat-, katmanı tıklayalım. Yeni yapalım. Bu sefer normal katman olsun. Normal. Hiç ellemeyelim. Direkt tamam yapalım. Sonra tekrar bu kareye geldikten sonra kesik kareye bu sefer kollarını yapıyoruz. Kol kısmı burası oluyor arkadaşlar. Zaten size vereceğim templatelerin içinde göreceksiniz. Tıkladık. Sonra tekrar kovaya gelelim ve rengimizi değiştirelim. Bordoyu seçiyoruz. Ve döktük boyamızı. Sonradan yine geliyoruz kare kısmına ve bu sefer boyunu yapıyoruz.
Hadi tekrar kovaya gelip dökelim üstüne. Bu sefer şorta gelelim arkadaşlar. Tekrar kesik kareyi aldık. Bu sefer şortumuza gelelim. Şortumuza geldik ve buraya da dökelim arkadaşlar boyamızı. Tekrar kesik kareye gelip şortun öbür ucunu yapalım. Tıkladık. Tekrar kovadan dökelim. Şimdi formamızın deseni vardı arkadaşlar. Şimdi forma örneğini bir açalım ilk önce. Gençler ve Barcelona forması. İşte bu arkadaşlar. Barcelona forması. Şimdi ortada gördüğünüz gibi kırmızı çizgi var. Onu yapalım. Onun için dosyaya gelip yerleştire tıklayalım. Ve gereçlere girelim yine. Gereçlerde bu sefer şeyler var. Desenler var. Desenlere tıklayalım arkadaşlar ve seçelim desenimizi. Göründüğü gibi burada Barcelona'nın deseni var. Sonra bunu küçültelim. Oraya sığdırmak için. Küçültelim. Ve tam sığdıralım buraya arkadaşlar. Küçültüyoruz. Küçültelim. Ve küçülttük. Size şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Bu cismin üzerine tık tıklayıp desene C T R L'ye bastığınız zaman tekrar boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Sonra kaydedelim ve bunun rengini ayarlayalım. Onun için sağ tarafta katmanların olduğu bir yer var. Fareyle bakarsanız sonra katmana tıklayalım. Katman seçeneklerinden renk paylaşımı, rengi seçelim. Tamam yapalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, rengimizi ayarladık. Ve bu katmanı çoğaltmak için sağ tarafta katmanlardan katmanı çoğalta tıklayacağız. Onun için sağ tıklayıp katmanı çoğaltlayıp Enter'a basalım. Sonra tekrar desenin üzerine gelip bu sefer sırtın arkasını yapalım arkadaşlar. Tam ortasına koyalım. Ve Enter'a basalım. Sonra bunları koyduktan sonra görüyorsunuz arkadaki border renk, e, mavi renk fazla alakasız oldu gördüğünüz gibi. Onu ayarlayalım. Pardon arkadaşlar.
Şey gördüğünüz gibi şimdi renk uyuştu arkadaşlar. Şimdi amblemi yerleştirelim. Tekrar dosyaya tıklayıp yerleştire tıklayalım. Buna amblem logo. Gerçi buradan yapmaya gerek yok. Zaten sağ tarafta açmıştık arkadaşlar. Şimdi oka tıklayıp bunu olaya alıp sürükleyelim. Ve boyutunu ayarlayalım. Ve bunu yerleştireceğimiz zaman sağ taraf Enter'a bastıktan sonra sağ tarafta katmanı en üste sürükleyin. Sürükledikten sonra tekrar bu cismi alıp C T R'de T'ye basıp küçültelim arkadaşlar. Bakalım. Biraz tam küçültsek. Evet arkadaşlar. Bunu da koyduktan sonra tekrar dosyaya girelim ve yerleştire tıklayalım. Bu sefer sponsoru seçelim. Nike. Gelelim. Bakalım burada nerede tam olarak tam kolun yanında oluyor. O yüzden bunu küçültelim arkadaşlar. Ve bunu sürükleyelim buraya. Bırakalım burada. Sonra tekrar o Nike logosunu katmanı çoğalt yapalım yine sağ tıklayarak. Ve tamama tıklayalım. Sıfır onu alıp short, short'a doğru sürükleyelim. Sonra onu da kopyala yapalım. Katmanı çoğalt. Çorapları yerleştireceğim. Ama çorapları da biraz küçültelim. Kötü durabiliyor. Ve onu da çoğaltalım tekrar. Ama bunu ters çevirmemiz lazım.
Evet, bunu da yerleştirdik. Ve şimdi gelelim sponsora. Yerleştire tıklayalım dosyadan ve sponsorumuzu bulalım. Barcelona'nın Katar olduğu için evet, direkt Katar yazıp bulduk. Ve bunu sürükleyelim. Küçültelim. Ve yerleştirelim. Birazcık büyük oldu. Pardon. Oğlum ne gıcık bir şey çıktı bu yazıda var ya. Enter'a basalım ve şimdi rengini ayarlayalım. Ve sağa tıklayıp karıştırma seçeneklerine girelim. Ve renk paylaşımına girelim arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce tekrar rengimizi alalım amblemden. Mesela bu rengi silip sarı rengimizi alalım arkadaşlar. Ve girelim tekrar. Dediğim gibi tekrar Katar'ın üstüne gelip karıştırma seçeneklerinden renkli yer paylaşımı yapalım. Ve rengimizi buradan okutalım. Enter'a basalım. Aynı şekilde Nike'lara da yapıyoruz. Katman seçenekleri yapıp rengini seçip yapalım aynen. Katman seçenekleri, renk paylaşımı, tekrar yaptık. Katman.
Gördüğünüz gibi forma fazlasıyla benzedi. Ve şimdi kaptanlık pazu bandını yapıştıralım arkadaşlar. Yerleştir yapalım. Ve kaptanlık pazu bandlarına gelelim. Ve çok büyükten bir tane seçelim. Sarıyı seçelim. Ve Enter'a basalım. Tekrar gelip yerleştir yapıp bu sefer desenlere gelelim. Herhalde desenlerdi. Bir bakalım arkadaşlar. Evet, desenlerde olması lazım onun da. Bakalım bulabilecek miyiz? Fenerbahçe'ninki, Galatasaray'ınki. Lisans etiketini de yapıştıralım. Ama bulursak tabii. Anlaşıldı herhalde sponsorlarda olabilir. Evet, burada Athletic yazıyor. Authentic. Onu tıklayalım ve küçültelim. Olabildiğince küçük yapalım onu. Yoksa çok kötü durabiliyor. Ve onu sürükleyelim şuraya ve iyicene küçültelim. Ve onu şöyle tam şu köşeye doğru, kolun altındaki hizaya doğru sürükledik. Ve tekrar yerleştir yapıp mesela drift'i yerleştirmek isteyenler olur. Bunu yerleştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, drift'i de iyice yerleştirelim. Tabii bunu yerleştirmek çok zor ama yapalım. Bunu da yerleştirdik ve formamız göründüğü kadarıyla bitmiş duruyor. Evet arkadaşlar, formamız bitmiştir. Ve bunu dosyaya tıklayıp web için kaydet yapalım. Ve save yapıp herhangi bir yere atalım arkadaşlar. Kaydedelim. Ben masa üstüne kaydettim. Ve çarpıya tıklayıp çıkalım. Görüldüğü gibi forma aynısı oldu. Ve şimdi gelelim atma oyuna. Burada Game Graphic Studio var. Onu açalım arkadaşlar. File Open'dan bilgisayara gelelim. Ben yerelde yaptım. Sizde yerel C'dedir. D T sıfır nokta C I M G'yi açalım.
Açtık arkadaşlar. Ve No'ya tıklayalım. Şimdi takımın idini bulmak lazım. Sizin, e, Türkçe spiker nokta com'dan idlerini bulabilirsiniz internette yazıp. P E S iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç forma id-, idleri yazıp bulabilirsiniz id listesini. Benim var zaten masa üstünde, kopyala yapıştırla indirmiştim. Bakalım iki dakika. Sonra girdikten sonra C T R L F'ye basıp bağlayalım. Barcelona diye. Ve çıktı aşağıda. elli, e, beş bin dört yüz yirmi yedi. beş bin dört yüz yirmi yedi yazalım arkadaşlar. beş bin dört yüz yirmi yedi. Ve görüldüğü gibi Barcelona'nın forması çıktı. Ve buradan Open'a tıklayıp masa üstüne gelip yaptığımız formayı atalım arkadaşlar. Sonra OK'ye tıklayalım ve bunu sürükleyelim. Ve size de öğreteyim arkadaşlar şunu. Bu kaleci forması oluyor. Barcelona'nın bir ve ikinci halı kendi sahasında ve deplasmandaki sahasında. Burada kendi sahasındaki takım forması ve deplasmandaki forması. Bunu da öğretmiş olayım. Ve şimdi girip bakalım formamız olmuş mu arkadaşlar. Evet, girelim. Videoyu hemen durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar bakalım. Barcelona forması video çekiyorum. Barcelona forması olmuş.